Mars, insanların yaşadığı asıl gezegendir. Sonra bir şeyler oluyor ve atalarımız dünyaya gelmek zorunda kalıyor. Bir teoriye göre, Mars'ta geçmişte yaşamış bir uygarlık, büyük bir nükleer savaş sonucunda gezegenlerini terk etmek zorunda kaldılar. Bu savaş, Mars'ın atmosferini ve yaşam koşullarını ciddi şekilde etkiledi. Mars, periyodik tabloda bulunan xenon elementiyle doludur ve bu element dünyada sadece nükleer bir patlamadan sonra bulundu. Mars'ta büyük bir nükleer savaş çıktı ve o savaştan sağ kurtulan atalarımız dünyaya kaçtılar. Dünyaya ulaştıklarında yeni bir başlangıç yapmak zorunda kaldılar. Dünya o zamanlar yaşanabilir bir gezegen olarak öne çıkıyordu. Bu göçmenler uzun bir adaptasyon sürecinden geçerek dünyaya uyum sağladılar ve insanların yeni evi burası oldu.
Böyle olayları merak ediyorsan kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutma.